Herkese tekrardan merhaba diyorum. Hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, seminerimize yavaş yavaş dilerseniz başlayalım. Başka katılımcımız olmayacak zaten. Ee, bugün Hatay e, Şehit Serkan Talan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin konuğu oluyoruz. E, bugünkü seminer konularımız elektri-, elektrik ve elektronik mühendisliği olacak. E, ardından da beslenme ve diyetetik olacak. E, fakat seminerlerimize başlamadan önce e, sizlere kısa bir tanıtım videomuz, ardından da tanıtım slaytımız olacak. Şimdi ben hemen e, fazla vakit kaybetmeden e, videomuzla başlıyorum. E, evet, hiç vakit kaybetmeden e, sunumumuza devam ediyoruz.
İnternetimiz çok kötü.
Kısa bir aksaklık oldu. Bir daha açacağım. Evet. Evet, tekrardan Girne Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Ee, şu an e, üniversite kampüsümüzdeyiz. Yine e, kampüsümüz ve kampüs içerisindeki e, hastane binamız. Üniversitemiz iki bin on üç yılında kurulmuş olup kampüsümüz Girne merkezi yürüme mesafesindedir ve deniz kıyısındadır. E, Türkiye, K K T C ve ellinin üzerinde ülkeden bin beş yüzden fazla öğrenciye eğitim verilmektedir. Eğitim dilimiz İngilizce ve Türkçedir. İngilizce programlarımız için ise e, ileri düzeyde İngilizce dil eğitim imkanımız vardır. E, burada yine kuş bakışı olarak kampüsümüzü, büyük kütüphanemizi ve Girne Yat Limanı'nı görüyorsunuz. Yine kampüs içerisinde bulunan Sağlık Bilimleri Fakültemiz, E, burada da akreditasyonlarımız mevcut. E, tüm bölümlerimiz YÖK ve YÖDAK onaylıdır. Ee, üniversitemizde on üç fakülte, dört meslek yüksekokulu, YÖK onaylı kırk dört ön lisans, lisans ve yüksek lisans programlarımız vardır. E, fakültelerimizi e, söyleyecek olursak ise e, Denizcilik Fakültesi, Deniz İşletmeciliği ve Yönetimi Fakültesi, Deniz Bilimleri Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi, Hukuk Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Mimarlık Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Tıp Fakültesi ve Fen Edebiyat Fakültesi'dir. Meslek Yüksekokullarımız ise Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Denizcilik Meslek Yüksekokulu, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ve Havacılık Meslek Yüksekokulu'dur. E, olanaklarımızı e, sıralayacak olursak derslikler, kütüphane, laboratuvarlar, uçuş simülasyon eğitim cihazı, iki adet eğitim uçağı, denizcilik simülatör odaları, iki adet araştırma ve eğitim gemisi, tam, tam donanımlı hastane ve diş hastanesi, yurt, servis, kafeterya gibi diğer tüm olanaklarımız vardır. Ee, burada da yine kampüs içerisindeki büyük kütüphanemiz. Ee, üniversitemizde e, toplam yedi bina, bir büyük kütüphane, bir hastane ve e, üniversitemize yine kampüse çok yakın bir mesafede diş, diş hastanemiz vardır. E, konaklamamız ise Girne Üniversitesi kampüsüne yürüme mesafesinde yer alan Park Palas Rezidans Yurdumuz siz öğrencilerimizin bütçelerine her bütçeye yönelik olarak konaklama imkanı sağlamaktadır. Yine aynı şekilde e, kardeş üniversitemiz Yakın Doğu Üniversitesi'nin içerisindeki yurt imkanlarını ve sosyal alanları da ortak olarak kullanabilmektedir öğrencilerimiz. E, burada da bahsetmiş olduğumuz Park Palas Rezidans Yurdumuz. Ulaşım ise e, üniversite kampüsünden ücretsiz olarak Girne Ring seferleri ve Lefkoşa'ya otobüs hizmetimiz vardır. Ayrıca e, Ercan Havalimanı ve üniversite arasında sömestr başında ve sonunda da servis, servis hizmetlerimiz öğrencilerimiz için vardır. E, Birçok aktif öğrenci kulüplerimiz var. E, yine öğrencilerimiz farklı e, kulüpler oluşturmak isterlerse de e, üniversite olarak zaten kendilerine yardımcı oluyoruz. Burada da sizlere örnek olabilmesi açısından e, tıp ve diş fakültelerinin beyaz önlük giyme törenleri.
E, burada da oryantasyonlarımız var. E, yeni gelen, her sene yeni gelen öğrencilerimize Kıbrıs hayatını anlatabilmek, kampüs yaşamını gösterebilmek için e, yapmış olduğumuz bir etkinlik. E, burada da sizin hayalleriniz olan mezuniyet törenlerimize e, birkaç örnek koymak istedik. E, evet, benim sizlere anlatmak istediklerim bu kadardı. E, şimdi e, elektrik ve elektronik mühendisliğini, beslenme ve diyetetik bölümümüzü anlatmak üzere sözü değerli hocalarımıza bırakacağım. Ee, öncelikle elektrik, elektrik ve elektronik mühendisliği bölümümüzü anlatmak üzere Mühendislik Fakültesi Öğretim Üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Tuba Vedi Dilek hocamıza sözü bırakacağım. Ardından da e, beslenme ve diyetetik bölümümüz için Sağlık Bilimleri Fakültesi Araştırma Görevlisi Sayın Uzman Diyetisyen Bengisu Eken hocamıza sözü bırakacağım. E, buyurun Tuba Hocam, söz sizin.
Merhaba diyorum öncelikle. Hoş geldiniz etkinliğimize. Ee, sizlere bugün Mühendislik Fakültesine bağlı olan elektrik ve elektronik mühendisliğini tanıtacağım. Öncelikle elektrik ve elektronik mühendisi kimdir? Bundan bahsedelim. Elektrik, elektronik mühendisleri, elektrik motorları, radar ve navigasyon sistemleri, iletişim sistemleri veya elektrik üretim ekipmanı gibi elektrikli ekipmanların tasarımını geliştirir, test eder ve denetler. Elektrik elektronik mühendisleri ayrıca otomobil ve uçakların elektrik sistemlerini de tasarlar. Peki tam olarak elektrik elektronik mühendisinin görev tanımı nedir? Buna değinelim şimdi kısaca. Bir projenin ilk aşaması, tasarım ve geliştirme aşaması, prototiplerin test edilmesi, yeni bir ürün veya sistemin nihai üretim ve uygulaması dahil olmak üzere bir projenin herhangi bir aşamasında yer alabilirler. Geniş bir çalışma sahası bulunan elektrik elektronik mühendislerinin sorumluluklarını şu başlıklar altında toplayabiliriz. Yeni sistemler, devreler ve cihazlar tasarlamak veya mevcut teknolojiyi geliştirmek. Teknik performansı geliştirmek amacıyla parça ve sistemlerde kullanılan elektronik özellikler için uygulama ve modifikasyonlar planlamak ve bunları geliştirmek. Elektrik sistemi gereksinimlerini, kapasitesini ve maliyetini belirlemek. Elektrikli ekipmanların doğrudan imalatı, kurulumu ve testini gerçekleştirmek. Elektronik bileşen ve ekipmanlar için bakım ve test prosedürleri oluşturmak, güvenlik standartlarına ve geçerli yönetmeliklere uygun olduklarından emin olmak için elektronik ekipman, araç ve sistemleri denetlemek, ürün geliştirmek için elektrik gücünü kullanmanın yeni yollarını tasarlamak, tanımlanmış ürün geliştirme süreçlerini takip etmek ve teknik raporlar yazmak, son olarak güvenlik düzenlemelerinin yerine getirildiğinden emin olmak üzere sıralayabiliriz elektrik elektronik mühendisliğinin görev tanımlarını. Şimdi de elektrik elektronik mühendisliğinde aranan niteliklerden bahsedelim. Öncelikle iyi düzeyde teknik bilgiye ve bilişim teknolojilerine hakim olmak birinci şartımız. Sonrasında çoklu tasarım öğeleri ve teknik özellikleri takip edebilecek konsantrasyona sahip olabilmek, teknolojideki değişikliklere ayak uydurabilmek, tasarımlarını ve mantığını açık bir şekilde açıklayabilecek konuşma becerisini gösterebilmek, matematiksel düşünme yönü kuvvetli olmak, yaratıcı, yenilikçi ve detaylara özen gösterme özellikleri taşımak, organizasyon, proje yönetimi ve liderlik becerisine sahip olmak, elektrik, elektronik mühendislerinde aranan başlıca niteliklerdir arkadaşlar. Şimdi biraz da bölüme değinelim. Elektrik, elektronik mühendisliği bölüm dersleri nelerdir? Kısaca bunlardan bahsedelim. Matematik ve fizik bilimleri ağırlıklı dersler gören elektrik elektronik bölümü öğrencileri dört yıllık eğitim hayatları boyunca devre teorisi, ileri fizik ve elektrik devreleri eğitimi alırlar. Bunun yanı sıra bu bölümde analiz, doğrusal cebir, kontrol sistemleri, görüntü işleme teknikleri, analog haberleşme sistemleri gibi pek çok alan dersi alırlar. Fakültemizin eğitim dili İngilizcedir. Yani bu saydığım derslerin, ana derslerin hepsini İngilizce olarak alacaksınız. Biraz önce de tanıtımda da gördüğünüz gibi İngilizce desteği de verilmektedir. Hazırlığımız da vardır. Ayrıca sizler tüm bu dersleri alanında son derece yetkin öğretim üyelerimizden alacaksınız. Eğer araştıracak olursanız fakültemizin son derece güçlü ve aktif bir kadrosu bulunmaktadır. Çok iyi dergilerde güçlü yayınlarımız bulunmaktadır. Tüm bunların yanı sıra eğer sizler de bizler gibi akademik olarak ilerlemek isterseniz sizlere yüksek lisans ve doktoranın da temellerini lisans programımızda atmış bulunacağız. Çok rahat bir şekilde lisans derslerinizin üzerine koyarak mesela bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisansa başlayıp bu programdan başlayabilirsiniz. Tabii ki de bu programdan mezun olduktan sonra. Ayrıca fakültemiz aynı zamanda sizlere çift dal veya yan dal imkanı da sunmaktadır. Mesela elektrik elektronik mühendisliği okurken yazılım veya bilgisayar mühendisliği yan dal eğitimi de alabilirsiniz.
Diğer bir e, husus, içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde üniversitemiz hibrit eğitim modeliyle eğitim vermektedir. Bizim için tabii ki de yeni olan uzaktan eğitimdir. Ancak kurumumuz bunun da üstesinden başarıyla kalkmasını bilmiştir. Google Meet ile canlı derslerimiz uzaktan yürütülmektedir. Derslerimiz aktif öğrenci katılımı ile son derece etkin bir şekilde yürümektedir. Bunun yanı sıra derslerimizi kayıt altına almaktayız ve herhangi bir sebeple, mesela elektrik kesintisi, internet problemi, sağlık sıkıntısı yaşayan ve derse katılamayan öğrencimiz koşullarını sağladığı an kullanılan Moodle içerisine eklenen canlı ders linkine girerek kaçırdığı dersi dinleyebilmektedir. Bu da belki de uzaktan eğitimin bizlere sağladığı en büyük artıdır. Ayrıca üniversitemiz biraz önce tanıtımda da izlediğiniz gibi güzel adamızın nezih ilçelerinden biri olan Girne'de yer almaktadır. Yani e, sizler mesleki olarak bizler tarafından şekillendirilirken aynı zamanda da ilgi duyduğunuz alanda sosyalleşme imkanına da sahip olabilirsiniz. Son olarak e, şuna değinmek isterim. Evet, eğitimimizi aldık, dört yılı tamamladık. Peki mezun olduktan sonra hangi iş imkanlarına sahip olabiliriz? Bunlardan da kısaca söz edelim. Mesela Güneş Enerjisi Santrali Kurumu'nda görev alabilirsiniz. İnşaat sektöründe ki yapının elektrik tesisatı ve içeride kullanılan bütün elektrik cihazlarının kurulumunda yer alabilirsiniz. Kontrol ve test mühendisliği, elektronik ve haberleşme ve otomasyon mezun olduktan sonra sahip olabileceğiniz, çalışabileceğiniz sektörlerden bir kısmıdır. Benim sizlere aktaracaklarım e, fakültemizle ilgili bunlardır. Eğer sizlere sormak istediği bir şey varsa merak ettiğiniz, buradayız.
Evet. Chat kısmından da hocamıza soruları yöneltebilirsiniz dilerseniz. Ya da ikinci bölümümüze de geçebiliriz. Daha sonrasında seminerlerimizin sonunda da yine soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz. Evet, e, buyurun Bengisu Hocam, dilerseniz siz e, devam edin. Arkadaşlarımızın sorusu olursa yine aralarda yöneltiriz.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım. Tuğba Hocam'ın e, anlattıklarından sonra e, okulla ilgili çok fazla sizin katkılarınızdan sonra da benim ekleyeceğim pek fazla bir nokta yok ama ben biraz e, mesleğimi ve e, bölümümü tanıtarak e, devam ettireyim bundan sonraki kısmı. E, ilk başta biz e, ne zaman başladık Girne Üniversitesi'nde eğitim serüvenimize? iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim e, döneminde eğitimimiz e, başladı. Bizim e, öğrenim dilimimiz şu an için e, Türkçe program olarak ilerliyor.
Eğitim süremiz dört yıl, sekiz yarı dönem üstünden gidiyor ve ilk üç sınıf içerisinde aslına bakarsanız ihtiyaç duyabileceğiniz meslek hayatınızdaki beslenme bilmenin temelleriyle birlikte temel sağlık bilgilerini de elde etmeye başlıyoruz ve genellikle son sınıf itibariyle öğrencilerimizi bir miktar daha sahaya hazırlamak adına hastanelerde, kurumlarda, ilgili çalışma alanlarımızda staj imkanları sağlayıp mesleğe bir adım daha yakınlaştırmaya çabalıyoruz. Müfredat kapsamındaki derslerimizi laboratuvar ve klinik uygulamalarla birlikte yönetiyoruz. Beslenme diyetetik bölümü olarak bizim e, misyonumuz güncel e, bilimsel verilerin ışığında uluslararası standartlarda beslenme e, konusundaki eğitim öğretim programını e, uygulamalarını yerine getirerek e, istediğimiz standartlarda e, araştırma olanaklarını e, yaratıp meslek etiği çerçevesinde kendini geliştirmeyi hedefleyen diyetisyenler yetiştirmek noktasında. Vizyonumuza baktığımızda da beslenme ve diyetetik alanında e, bireylerin haklarına saygılı, toplumsal sorunları sahiplenebilen etik değerleri benimsemiş e, mezunlar yetiştirecek tercih edilen bir kurum olma e, isteğimiz ve dileğimiz bulunuyor. Ee, Çalışma alanlarımız aslına bakarsanız burada sadece başlıklar halinde e, sıraladık. Yataklı tedavi kurumları, isterseniz bunların her birine bakım evleri diyebiliriz, hastaneler diyebiliriz, klinikler diyebiliriz. Ee, Birçok e, renal bakım ünitesinde, diyabet eğitim merkezlerinde, e, çoğunlukla hastanelerin ya da evde nütrisyon destek ekiplerinde enteral, parenteral beslenme takip ekiplerinde, e, şahsi ya da bir kuruma ait özel diyet polikliniklerinde, e, aklınıza toplu hizmet veren, beslenme hizmeti veren kreş, okul, iş yeri, oteller, yiyecek içecek servisinde bulunan her noktada görev alabiliyoruz. E, bunun dışında gıda sanayinde hem kontroller noktasında görev alırken hem de Ar-Ge birimlerinde yer alabiliyoruz. E, besin ve beslenme ile ilgili özel ve kamu kuruluşlarının tamamında sağlık hizmeti e, sunan ana çocuk sağlığı, aile sağlığı, yaşlı bakım merkezlerinde, yine güncel olarak e, spor merkezlerinde, eğitim ve araştırma kurumlarında araştırıcı, eğitici, tedavi edici olarak görev yapabildiğimiz gibi yönetici, yönetici diyetisyen olarak da çalışabilme imkanımız söz konusu. Ee, öğrenim süremiz dört yıl, sayısal puan türüyle alıyoruz, burslu ve indirimli seçeneklerimiz bulunuyor. Biz e, mesleğimizi en temelden, mutfaktan yönetmekle başlıyoruz ve birinci sınıfımız itibariyle e, her sorunun aslına bakarsanız mutfaktan geçtiğini düşünerek bir uygulama laboratuvarımız var. Mutfakta doğru uygulama yöntemlerini öğrencilerimize birebir e, denettirerek, gerçekleşecek reaksiyonları birebir göstererek anlatmayı hedefliyoruz. Burada sizlere e, beslenme ilkeleri uygulama laboratuvarımızdan bir e, parçasını göstermek istedim. E, tabii ki bununla sınırlı değil e, bizim e, sağlamış olduğumuz e, imkanlar. E, üçüncü sınıfı başarıyla tamamlayan öğrencilerimize e, hastanelerde, toplu beslenme sistemleri yapan kurumlarda direkt hasta başında e, staj olanakları sağlıyoruz. E, şu an pandemi şartları pek e, imkan sağlamasa da normal koşullar altında bizler eğitimlerimizi devam ettirirken üçüncü sınıftaki mesleki dersleri almaya başlayan arkadaşlarımızla klinik uygulamalarda da hasta başında e, olayın merkezinde kalbinde görev yaparak da e, eğitimimize devam ettirmeye çalışıyoruz. E, Hedefimiz sağlıklı bireyler yetiştirmek, hedefimiz sağlığı geliştirmek noktasında. Umarım e, sağlıkla ilgili e, şu an en güncel konularımızdan bir tanesi pandemi döneminde olduğumuz için e, meraklarınız olur, araştırmalarınız olur ve doğru bilgiyi doğru noktalarda hem öğrenmek hem e, anlatabilmek adına sizler de bizim gibi e, bu bölümlere e, gönül verirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Soruları olursa çok sevinirim arkadaşlarım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Ee, iki hocamızın da, iki değerli hocamızın da ağzına sağlık diyoruz. Ee, evet arkadaşlar, e, sorularınız varsa alabiliriz. Hocalarımıza yöneltebiliriz. E, chat kısmından da sizlere e, WhatsApp iletişim hatlarımızı e, ve linklerimizi ilettik. Oradan da yine e, bizlere istediğiniz zaman tercih dönemimizde de ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olduğunda veya hocalarımıza ulaşmak istediğinizde de bizler sizlerle hocalarımız arasında bir köprü olabiliriz seve seve. E, hocalarımız da e, her bir aday öğrencimizle de e, öğrencilerimizle de her zaman birebir iletişim halindeler. Çok teşekkür ediyoruz bu konuda da kendilerine. E, evet, Nurhan Hocam,
Biz teşekkür ederiz. Öğrenci sayımız bugün az oldu. Kusura bakmayın çünkü okulların kapanmasıyla verdiğiniz eğitimler için çok teşekkür ediyoruz. Size iyi çalışmalar diliyoruz.
biz teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah tekrar Buyurun hocam.
Tamam, sorular yok. Yine olursa biz rehber öğretmenimiz aracılığıyla size ulaşmaya çalışırız. İyi günler, çalışmalar diliyorum.
Tabii ki hocam. Memnun oluruz. Ee, o zaman kapanışı yavaş yavaş yapıyorum. Ee, bugün Hatay e, Şehit Serkan Talan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin konuğu olduk. E, mutluluk duyduk. E, değerli hocalarımıza e, ve sizlere, e, Şehit Serkan ailesine e, katkılarından dolayı, e, katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir başka seminerde görüşmek dileğiyle diyoruz o zaman.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi günler, iyi çalışmalar.
Çok sağ olun, iyi günler. Çok teşekkürler hocalarımız.
İyi günler.
İyi günler.